Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahmet eylesin. Benim annem hastanedeyken vefat etti. Oradan hastanedeyken 2 günlüğüne bile olsa eve alalım dedim. Hastanede kalmasın, evde gelsin dinlensin dedim. Sülaledekiler dinlemediler. Doktorlar da normal bakımdan yoğun bakıma aldılar. Orada işte vefat etti, Allah rahmet eylesin. Doktorların ilgisinden de kaynaklanıyor. Hep sülalemdeki hani akrabalarımı hep düşünüyorum neden ilgilenmediler diye. Böyle ayetler de okuyorum yani. Mü'minun 12'yi okuyorum yani. Allah'a davet edildiğinde inkar ediyorlar. İnkara davet edildiğinde ona inanıyorlar. Hep tersini yapıyoruz. Şimdi hüküm fel hukmü lillahi aliyyil kebir. Böyle ayetler okuyorum. Onlar için bir de ben her ayetin sonunda ekber kelimesini söylüyorum Allah'ın izniyle. Gösterdiğimiz her ayet bir önceki ayetten daha büyüktür diyor. Ayetler üzerinde hep ekber kelimesi geçiyor. Ben de en çok ekberlerden En'am 78'de yazıyordu. İlk önce 77'de diyor güneşi görüyor, bu benim Rabbim, ayı görüyor, bu benim Rabbim diyor. Battığında diyor Allah doğru yola getirmeseydi ben yanlış olanlardan olurdum diyor. Sonra güneşi görüyor, bu benim Rabbim diyor, bu daha büyük diyor. İşte Rabbin bir mahiyeti de onun büyük olmasını gerektiriyor yani. Ekber kelimesi yani Rabbe delalet ediyor yani. O Rab'la alakalı ekber kelimesi. Haza Rabbi, haza ekber diyor. Bu benim Rabbim. Ben de hep ekber kelimesini derken buradaki ekberi söylüyorum. 78'de bu benim Rabbim, bu daha büyük. Sonra 79'da inni veccehtu diyor. Ben yüzümü yönlendirdim diyor. Yeri göğü yaratan için yönlendirdim diyor. Hanif bir şekilde. Ve ben müşriklerden değilim diyor. İnni veccehtu vecihe lillezî fetara semavati vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikin. Hep ekber kelimesini söyleye söyleye işte burada diyor bu benim Rabbim, bu daha büyük. Rabbim büyüklüğünden bahsediyor. Sonra bu benim Rabbim daha büyük dedikten sonra bu ayeti okuyor. İnni veccehtu diyor. İnni veccehtu diyor. Ses geliyor da bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu, ben yüzümü Rabbime yönlendirdim diyor. Yeri göğü yaratana yönlendirdim. Hep bu ayeti okumaya başladım Allah'ın izniyle. Bir gün yani bir gün içerisinde başladım, 2 gün önce. O gün de en az bir 50-60 defa hep bu ayeti okudum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayeti hep okudum. Her ayeti okuduğumda ya Ekber diyorum ya da bu ayeti okuyorum ya da ikisini beraber Ekber deyip İnni veccehtu ayetini okuyorum. Yani her ayetin sonunda. Rüyamda annemi gördüm. Anneme bu ayeti okuduğumu gördüm yani. Allah rahmet eylesin, hep annemi düşünüyorum. Allah rahmet eylesin, yemek yerken olsun her zaman diyorum Allah'ım annemi en güzel şekilde rızıklandırın. Siz rızıklandıranların en hayırlısısınız. Vellezine haceru fi sebilillahi summe kutilu matu le yerzukannehum Allahu rızkan hasenen ve innallâhe lehuve hayrul razikin. Ve liyudkhilennehum mudkhalen yerdavnehu ve ennallâhe le alimun halim. Hac suresinde bu ayetler yazıyor. Hep ayetler okuyorum. Allah anneme, babama, tüm müminlere, tüm dünyamızdaki müminlere, Müslümanlara Allah rahmet eylesin. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumel hisab. Rabbi iğfirli ve li valideyye ve limen dekale beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minati ve la tezid alel zalimine illa tebaran. Sadakallahu azim.